Her kapasite artışı satışları büyütür mü? Aydem Enerji üzerinden anlatım. Tezcan, 1 Eylül 2023 günü seans açılışını bekliyordu. Bu sırada KAP'ta gelen açıklamaları gözden geçirirken Aydem Enerji'nin açıklaması dikkatini çekti. Aydem Enerji'nin, Uşak'ta rüzgar enerjisi kapasitesini artırdığını ve toplam kurulu gücünü %14,5 oranında yükselttiğini okudu. Haber dikkatini çekti. Devamını okuduğunda şirketin toplamda kurulu gücünü 1168 MW'a yükselterek kapasitesini %14,5 oranında çıkardığını öğrendi. Yani Aydem daha fazla elektrik üretecekti. Şirketin ürettiği elektriği arttırması daha fazla para kazanması anlamına geliyor, diye düşündü. Bu bir fırsat olabilir mi diye aklından geçirdi. Sonra hızlı hareket etmemesi gerektiğini hatırlattı kendisine. Neticede işlerin her zaman öyle olmadığını tecrübeleriyle öğrenmişti. Bir şirketin giderlerini görmeden sadece gelirindeki artışa bakarak hareket etmenin sonucunda zarara yol açtırabileceğini iyi biliyordu. Tezcan haberin ne kadar anlamlı olduğunu anlayabilmek için şirketin mali tablolarına bakmaya karar verdi. Her zaman kullandığı Finnet.com.tr sitesinden Aydem Enerji'nin detay tablolarını getirtti. Şirket 2023'ün 6 aylık döneminde 1,6 milyar lira zarar açıklamıştı. Aydem Enerji'nin zarar açıklamış olmasına şaşırdı. Gözü hemen şirketin cirosuna kaydı. Ciro yılın ilk yarısında %15 artırmıştı. Artış oranı düşük olmasına rağmen zarar açıklamasını anlamlandıramadı Tezcan. Zararın kaynağı Aydem'in artan finansman giderleriydi. Şirketin 3,1 milyar Türk lirası tutarındaki tahvil yükümlülüğünden gelen gerçekleşmemiş kur farkı aynı zamanda dönem zararının da belirleyicisiydi. Tezcan'ın şimdi Aydem Enerji için daha somut bir fikri oluşmuştu. Şirketin yüklü miktarda döviz borcu vardı. Kurdaki artış aynı zamanda borcu da büyütüyordu. Sonucunda esas faaliyetlerinden kar etse de dönem sonunda zarara dönmesine yol açıyordu. Tezcan şirketin kur hareketlerine çok duyarlı olduğunu düşündü. Kurda yavaşlama olursa bu Aydem Enerji'ye de yarayacak ancak kurun yükselmesi şirketi olumsuz etkileyecektir. Üstelik şirketin sadece borcunu düşürmesi de yeterli değildi. Ayrıca gelirlerin de artması şart. Önündeki haber ise Aydem Enerji'nin kapasitesini %14,5 arttığını söylüyordu. Bu kapasite artışı ciroyu istenen oranlarda artırmaya yeter miydi acaba? Sonuçta 2023 yılının ilk yarı verileri şirketin gelirlerini artırmada zorlandığını söylüyordu. Enflasyonun gerisinde bir satış büyümesi söz konusuydu. Tezcan, Aydem Enerji'nin satışlarını artıramaması halinde kapasite artışının tek başına anlamlı olmayacağını içinden geçirdi. Sonra Aydem Enerji'nin satışlarını neden enflasyonun üzerinde artıramadığını sordu kendisine. Aydem'in satışların enflasyonun gerisinde kalma nedenleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz?